Çirkinsin işte, çirkin. Boşuna demezler sana. Dağların ayısı değil. Helena Hatun. Seni göreyim de geldim. Allah seni gökten attı. Yani seni karşıma çıkarmıştır. Ben de mahkeme var diye haber edeyim dedim. Mahkemeye gelesin benimle. Yok, yok. Gelmeyesin. Oldu olacak, Cenk'e de çağırasın. Bamsu, Bamsu. İyisi mi sen? Kendin gibi konuş. Bamsu gibi konuş. Bamsusun sen. Ha böyle. Heh, oldu. Heh. Helena Hatun iyi hatundur. Ya ne tasalanırsın. Ne tasalanırsın. Sanki kız istemeye gidersin. O vakitler geldiğinde Ertuğrul Bey'imiz yardım eder evelallah. Eder.